Kızalımın hatrı için Türkiye'min aşkı için Demokrasi aşkı için Evet, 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 evet Evet, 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 evet Özgürlüklere Evet, demokrasiye Evet, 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 evet Evet, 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 evet Özgürlüklere Evet, demokrasiye Evet Yedi bölge tüm Türkiye. Türkiye, Türkiye. Gelin Türkiye'nin demokratik sürecini bir de bizden dinleyin. 70 sene millete nice zulüm yaptılar Köylüme çoban deyip her sırtına vurdular Zulümü bırakalım millete sarılalım Mührü evete basıp özgürlüğe koşalım Özgürlüğe koşalım Darbeci yapılanma kardeşi statüko inan Allah katında bu işler fasafiso fiso Söz sırası milletin tüm dünyaya iletin Özledik dostum de artık demokrasi güneşin Demokrasi güneşi Düdüğü çalanlara halkımı kıranlara Gelin hesap soralım darbeler yapanlara Demokratik demokratik anayasa diyelim junta anayasasını gelin değiştirelim evet evet ne demişti Mustafa Kemal hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir demokrasi için özgürlük için milli birlik beraberlik kardeşlik için referandumda evet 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 evet, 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 evet. özgürlükle